Hyunjin'in yapay zeka ile taklit edilmesi. Hyunjin, 2000 doğumlu ve bu yıl Mart ayında 24 yaşına giren Güney Koreli bir idol. 2018 yılında JYP Entertainment bünyesinde çıkış yapan Stray Kids grubunun bir üyesi. Karizmatik ve prens gibi bir yüze sahip olmasıyla bilinen Hyunjin, sıklıkla görselleriyle övgü topluyor. Bu nedenle hayranları ona Prens lakabını taktı. Sahne performanslarıyla da dikkat çeken Hyunjin, her zaman elinden gelenin en iyisini yaparak hayranlarını büyülüyor. Kendisi de sahnedeyken çok mutlu olduğunu ve işini gerçekten sevdiğini belirtiyor. Tüm bu özellikleriyle dünya çapında büyük bir hayran kitlesine sahip olan Hyunjin, ne yazık ki bu durumun dezavantajlarını da yaşıyor. Son zamanlarda bazı kişiler Hyunjin'in popülaritesinden faydalanmak amacıyla yapay zeka teknolojisini kullanarak onun yüzünü kendi vücutlarına uyarlamaya başladı. TikTok'ta Reizuki ve Instagram'da Rumanaki adlı hesaplar aracılığıyla yapılan bu eylem kısa sürede çok sayıda takipçi kazanmalarını sağladı. Durumu ilk fark eden hayranlar bu hesapların Hyunjin'in ikizlerine ait olduğunu düşündü. Ancak fotoğrafların düzenlenmiş olduğu ortaya çıkınca büyük tepki gösterdiler ve hesapları şikayet ettiler. Hyunjin'in haklarını ihlal eden bu durumun yanıltıcı ve saygısızca olduğunu belirten hayranlar, JYP Entertainment'ı da sanatçılarının imajını ve haklarını korumak için daha fazla önlem almaya çağırdı. Changbin'e yönelik görüntü manipülasyonu ve zararlı yorumlar. Son günlerde Stray Kids üyesi Changbin de sosyal medya platformlarında kaslı vücudu nedeniyle şişmanlıkla aşağılayan viral gönderilere maruz kaldı. İdolün sıkı çalışmasıyla geliştirdiği kaslı vücudu bazı netizenler tarafından eleştirildi ve kötü niyetli yorumlara hedef oldu. Özellikle iki gönderi dikkat çekti. Birinci gönderide Changbin'in sahnede giydiği bir kıyafetin onu olduğundan daha kilolu gösterdiği bir açıdan çekilmiş fotoğrafı yer alıyordu. İkinci gönderide ise havaalanında yürürken görüntülenen Changbin'in fotoğrafının altına her zamanki gibi görünüm daha da gülünç şeklinde aşağılayıcı bir yorum eklenmişti. Bu gönderiler sosyal medyada büyük tepki çekerken Changbin'in hayranları idolü savunmak için harekete geçti. Fotoğrafların orijinal halleriyle karşılaştırılması sonucunda dolaşımda olan görüntülerin manipüle edildiği ortaya çıktı. Hayranlar Changbin'e karşı yapılan bu haksızlığı ve saygısızlığı kınadı. Hyland Stray Kids üyesi Felix'i övdü. MBC'nin 14 Ağustos tarihli Haftalık İdol programına konuk olan Hyland, 14. çıkış yıl dönümünü ve solo dönüşünü özel bir akşam yemeği şovuyla kutladı. Programda ideal tipi sorulan Hyland, Stray Kids üyesi Felix'i havalı hobileri olan bir genç olarak tanımladı. Hyland, ideal tip demek yerine gerçekten havalı bulduğum iki kişi var. Birincisi Stray Kids'ten Felix Yongbok Min. Sahnedeyken mükemmel ve çok yakışıklı. Hatta zihniyeti, düşünme şekli bile harika. Hayranlık ve saygı uyandıran bir hobi şeklinde konuştu. Hyland ayrıca Fornoster'daki single'lara, oyuncuya ve Kim Jin Young olarak da bilinen çevrim içi içerik oluşturucuya da hayran olduğunu ekledi. Felix'in sadece yetenekli olmakla kalmayıp aynı zamanda saygılı ve karizmatik bir kişiliğe sahip olduğunu belirten Hyland'ın bu sözleri sosyal medyada büyük ilgi gördü. Birçok hayran kıdemli bir idolün Felix'i övdüğünü duymaktan mutluluk duyduklarını ifade etti.